إسلامنا حياتنا حياتنا إسلامنا بشرعه حياتنا حياتنا إسلامنا.
Nakil Kürsüsü. Kur'an ve sünnetten hayata.
بشرعه
Nakilkürsüsü.com.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve efdalus salati ve temmut teslim ala nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilmen bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amin. Değerli kardeşler, sahabenin ahlakı ve vasıflarıyla ilgili geçen dersimizde bir özelliklerini tanımıştık. O da Allah ve Resulünün emirlerini tazim etmeleri, teslim olmaları, yerine getirmeleri noktasındaki samimiyetlerini işlemiştik. Bugün öğreneceğimiz ikinci sıfatları kardeşler, sahabe-i kiramda var olan ikinci önemli sıfat, imanlarında, sözlerinde ve amellerinde sadık olmaları. Gerek inançlarında, gerek konuşmalarında ve gerek amellerinde sadık olan kimselerdiler. Yani doğru olan kimselerdiler. Sahabelerde yalan diye bir şey yoktu. Öyle bir terbiye üzere yetişmişlerdi ki artık hayatlarından yalan unutulmuştu. Bu gerek sözlerinde yoktu, gerek amellerinde yoktu ve gerek inançlarında da yoktu. İnanç ve niyetlerinde de yoktu. İnsan yeri gelir belki kalben mesela bir şeye azmeder ama ona muhalefet eder. Allah katında yalancılardan yazılır. Kalben bir şeye niyetlenir, azmeder, yapacak ama ameli ne yapar? Kalbini yalanlamaya başlar. Bu da yalancılardan sayılıyor. O sebeple sıdık aslında sıdık, doğruluk hayatın her bir alanına giriyor. Kalbimize de girer, dilimize de girer, organlarımıza da girer, takdim ettiğimiz amellerimize de girer. Hatta ibadetlerimize de girer. Orucu mesela yani belirlenmiş olan şartlarına göre oruç tutarsak sadık oluruz. Yarım yamalak tutarsak sadık değiliz yani ibadetimizde. Bir ameli yarım yamalak yapıyorsak sadık değiliz. Ürettiğimiz bir mal çürük olarak yapıp satıyorsak sadık değiliz. Yalancılardan yazılırız, sahtekarlardan yazılırız. O sebeple hayatımızın her bir alanına sıdık, doğruluk girmesi gerekmektedir. Evet, sahabede en belirgin sıfatlarından birisi de sadık olmalarıydı. Ve özellikle de imanlarında, sözlerinde ve amellerinde. Ve Allah-u Teala onları övüyordu. لِلْفُقَرَاءِ الْمُهَاجِرِينَ الَّذ۪ينَ اُخْرِجُوا مِنْ دِيَارِهِمْ O fakir olan muhacirler yurtlarından çıkarılmış olan ve emvalihim mallarını terk etmiş olan yebtagûne fadlen minallahi ve ridvana. Onlar ki Allah'ın rızasını ve Allah'ın hoşnutluğunu talep ediyorlar. Yurtlarını bıraktılar, her şeylerini bıraktılar. Sırf Allah'ın rızasını kazanmak için. O sebeple hicret ettiler. Yurtlarını, o güzel diyarlarını bıraktılar. Ve yansurûnallâhe ve rasûlehu ve onlar Allah ve Resulüne yardım ederler. Mallarıyla, canlarıyla, bütün imkanlarıyla Allah'ın dini hakim olsun diye fedakarlıkta bulunuyorlar. Ulaike humus sadikun. İşte sadık, gerçek sadık olanlar bunlardır diyor. Gerçek doğru olanlar bunlardır. Yani Allah ve Resulüne yardım eden, dininin hakimiyeti için çalışan ve bu uğurda her şeyini feda eden kimseler gerçekten sadık olan kimselerdir. Bir ayette de ya eyyühellezine amenuttakullaha ve kunu ma'as sadikin. Ey iman edenler, Allah'tan korkun ve sadıklarla beraber olun. Bu ayette de münafıklara uyarı vardır. Tebük Savaşı'na katılmayan, Müslümanlarla beraber Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ve sahabe-i kiram ile beraber cihada katılmayan, yalancılarla beraber oturanlar, cihada çıkmayanlara bir uyarıydı. Allah'tan korkun, yalancılarla değil, sadık olanlarla beraber olun. O güzel sahabeyle, o doğru olan kimselerle beraber olun diye emir vardır burada. Sahabenin hayatında dediğim gibi bu belirgin olan özellikleriydi. Hatta dikkat edilirse Tebük Savaşı'na katılmayan 3 kişi vardı. Bunların başında da Kâb bin Malik geliyordu. Kâb bin Malik, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam savaştan döndükten sonra yalan uydurmadı münafıklar gibi. Gitti, oturdu, dobra dobra ya Resulallah dedi. Aslında imkanım vardı. Bineğim de vardı, sağlıklıydım, kuvvetim de her şey vardı ama kasıtlı olarak gelmedim savaşa. Katılmadım. Hatta dedi ki ya Resulallah vallahi seni ikna etmek istesem seni ikna ederim. Allah bana yüksek kabiliyet vermiş, ikna etme kabiliyeti. Ama seni ikna edecek olsam korkarım ki Allah bana gazap edecek. Çünkü Allah'ı haşa kandıramam. Doğru söyleyince Aleyhisselatü Vesselam dedi ki bu adam doğru söylemiştir. Kalk dedi, Allah senin hakkında hükmedene kadar bekle dedi. 50 gün sonra Allah-u Teala tevbesini kabul etti. Affetti onu sadık olduğundan dolayı. Evet. Enes radıyallahu anhu rivayet ediyor. Diyor ki benim dayım Enes İbn-i Nadir, ismi Enes İbn-i Nadir'dir diyor. Bedir Savaşı'na katılmamıştı. Bedir Savaşı'na Resulullah Aleyhisselatü Vesselam çıkarken herkesi mecburi olarak çıkarmadı. Aniden gelişen bir olay ve dedi ki biz çıkıyoruz, isteyen gelsin katılsın, mecburi değilsiniz. Ve acele etsin. Hemen toparlandı bir kısmı ve çıktılar. Mecburi kılmadı. O sebeple bu savaşa katılmayanlar da vardı. Enes İbn-i Nadir de bu savaşa katılmamıştı.
Ve çok üzülmüştü yani keşke bu savaşa ben de katılsaydım çünkü yani savaş değildi bu, sadece kervan basılacak yani sahabe bilmiyorlardı savaş olacağını. Savaş olacağını bilselerdi zaten çıkarlardı. Ama savaşa dönüştü Allah'ın takdiri, hikmeti. Diyor ki gidip Resulullah Efendimiz'e dedi ki ya Resulallah gibtu an evveli qitalin kateltel müşrikin. Müşriklerle savaştın bu birinci savaşta ben yoktum, katılamadım. لَاِنِ اللّٰهُ اَشْهَدَنِي قِتَالَ الْمُشْرِكِينَ. Eğer Allah beni müşriklerle yapılacak bir savaşa bir daha beni katarsa, nasip ederse, beni şahit tutarsa لَيُرِيَنَّ اللّٰهُ مَا أَصْنَعْ. Benim yapacağımı Allah sana gösterecek ya Resulallah. Yani göreceksin ki Allah'ın izniyle gör bak nasıl ben bunlara karşı mücadele edeceğim, savaşacağım. Ve diyor ki ne zaman Müslümanlar Uhud Savaşı'nda açıldılar diyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafından. Hani okçuların ayrılmasıyla savaş bir anda şekli dönüştü ve şehitler düştü, yaralılar derken Müslümanlar dağıldılar, sağa sola açıldılar, Resulullah'ın önünden açıldılar. Enes İbn-i Nadir dedi ki Allahümme inni a'teziru ileyke mimma sana'a haula. Ya Rabbi bu sahabenin yapmış olduğu bu hatadan dolayı senden özür diliyorum dedi. Ve ebra'u ileyke mimma sana'a haula. Ve bu müşriklerin yaptıklarından da beriyim. İslam'a karşı savaşıyorlar, Resulullah'a karşı, Aleyhisselatü Vesselam ashaba karşı savaşıyorlar. Bunlardan da beriyim ya Rabbi dedi. Sonra kılıcıyla Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın önünde şiddetli bir şekilde savaştı. Ve hatta bazıları dediler ki ya Sa'd nereye gidiyorsun? Dedi ki vallahi ben cennetin kokusunu Uhud tarafından alıyorum. Uhud tarafından, bu dağ tarafından alıyorum dedi. Ve ilerleyip savaşmaya başladı. Sahabeler dediler ki vallahi onun yaptığını biz yapamadık. O kadar şiddetli bir şekilde savaştı ve kendisini feda etti ki en son Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın önünde onu korumak için savaşırken şehit düştü diyor. Ve Hazreti Enes diyor şehit düştükten sonra hiç kimse tanımadı diyor. Ancak kız kardeşi parmağından tanıdı diyor. Baş parmağından o kadar çok şiddetli şekillerde yaralanmıştı ki, parçalanmıştı ki vücudu, öyle şehit olmuştu ki gerek saplanan oklar, mızraklar ve kesen kılıçlar sebebiyle tamamıyla vücudu şekli değişmişti. Hiç kimse tanımamıştı. Sadece kız kardeşi tanımıştı ve onun vücudunda 80 küsur yara saymıştık diyor.
Ve müşrikler onu şey yapmışlardı, parçalamışlardı vücudunu. Yani temsil, hani kulağını, burnunu kesmişlerdi. Yani intikam almak için. Özellikle de o şiddetli savaşanlara karşı intikam almak için parçalamışlardı diyor. Ve Allahu Teala onun hakkında ayet indirdi. Minel mu'minine ricalun sadaku ma ahadullah aleyh. Müminlerden öyle erkekler, öyle kimseler vardır ki Allah'a verdikleri sözü yerine getirirler. Allah'a söz vermişti ve gerçekten de sözü yerine getirdi. Feminhum men qada nahbehu. Bir kısmı bu sözlerini yerine getirdiler. Enes İbn-i Nadir gibi. Gerçekten feda ettiler. Böyle azmetmişlerdi, böyle demişlerdi ve dedikleri gibi de oldular. Yalancı olmadılar. Geri çekilmediler. Gerçekten de sadık oldular. وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرْ وَمَا بَدَّلُوا تَبْدِيلًا. Bir kısmı da bekliyorlar, şehadeti bekliyorlar. Ve hiçbir zaman da bu niyetlerini de değiştirmediler diye Allahu Teala onları öven bu ayeti indirdi. Sahabenin bu samimi halini. İkinci bir kıssa da Şeddad İbni El-Had radıyallahu anhu rivayet ediyor. Diyor ki Arap'tan birisi, Bedevilerden bir tanesi gelip Müslüman oldu diyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldi ve Müslüman oldu. Müslüman olduktan sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ile beraber hicret etti. Medine'ye hicret etti. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onun hakkında tavsiyede bulundu. Bu adama iyi bakın. Sonra Müslümanların develerini alıp otlatmaya başladı. Sadaka gelen develerini alıp otlatıyordu, hizmet veriyordu diyor. Sonra bir gazve olunca o gazveden ganimetler elde edildi. Getirip Resulullah Efendimiz'e verdiler. Aleyhisselatü Vesselam, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da dağıttı diyor. Dağıtınca da ona bir pay ayırdı ve ona gönderdi. Götürüp ona verince soruyor bu nedir? Diyorlar ki bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sana göndermiştir. Ganimetten gelen bir paydır. Bunu alıyor Resulullah aleyhisselatü vesselam'ın yanına gidiyor. Ya Resulallah bu neyin nesidir diyor bana gönderdiğin şey. Aleyhisselatü vesselam diyor ki bu savaştan bana gelmiş olan ganimettir, sana da bir pay verdim diyor. Ya Resulullah ben bunun için sana tabi olmadım diyor. Fakat sana tabi olmamın sebebi ve boğazına işaret ediyor. Şuradan vurulup şehit düşmek için sana tabi oldum. Yoksa bu mal elde etmek için, menfaat elde etmek için bunun için tabi olmadım. O yüzden ben bunu kabul edemem diyor. Ben şehit olmak için yani sana tabi oldum. Ve o malı geri verdi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a geri verdi. Kabul etmedi. Böyle deyince bu sefer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki اِنْ تَصْدُقِ اللّٰهَ يَصْدُقْكَ. Eğer sen Allah'a karşı doğru olursan Allah da sana karşı doğru olacaktır. Yani gerçekten samimi bir niyetle şehadeti istiyorsan bil ki Allah da sana o şehadeti verecektir.
Daha sonra bir savaş oldu ve bu bedevi de bu savaşa katıldı. İşte şehitler, yaralılar taşınırken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam baktı ki kanlar içerisinde bu sahabeyi gördü. Bu bedevi sahabeyi gördü. Ve sordu, ehuvehu, o adam o mudur? O geçen bizim adam mıdır? Demek ki öyle bir hal almış ki, evet ya Resulallah dediler. Aleyhisselatü Vesselam dedi ki, sadakallaha fesadakahu. Gerçekten Allah'a karşı sadık oldu, Allah da ona karşı sadık oldu. Yani Allah ona ikram etti şehadeti dediği gibi. Ve baktılar gerçekten de boğazından vurulmuştu. Oradan yara almıştı. Sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam cübbesini ona giydirdi ve ona duada bulundu. Yani gömülürken dedi ki Allahümme hâzâ abduke kharace muhaciran fekutile şehide. Allah'ım bu senin kulundur. Senin yolunda hicret etti ve şehit olarak öldürüldü. Ve ene şehidun ala zalik. Ve ben de buna şahitlik ederim ya Rabbi. Diye Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ona duada bulundu ve cübbesini ona giydirdi. O sıdık olan doğruluğundan dolayı böyle bir şerefe nail oldu. Ve bu manada kardeşler kıssalar çok fazladır. Bu kıssalar hepsi şeyi gösteriyor. Gerçekten sahabedeki en önemli özelliklerden bir tanesi de nedir? Doğru olmalarıydı. Yani hayatlarında yalan dolan diye bir şey yoktu. Sıdık vardı, ihlas vardı. Allah'ın rızasını istiyorlardı. Günümüzde mesela bazı kimseler savaşıyorlar ama belki bu savaştan menfaat elde etmek istiyorlar. Bir kısım savaşanlar menfaat için, maaş için savaşıyorlar, para için savaşıyorlar, Allah korusun. Bazı fırkalar var. Bunlar tamamıyla para olursa savaşır, para olmazsa savaşmaz. Bazı fırkalar var, bazı kimseler var savaşırken gösteriş yaparlar, Allah korusun. Övülmeyi isterler. İşte müminler arasında bir yüksek bir derece sahibi olayım gibi, Allah korusun, böyle kötü niyetler bu sefer onların cihatlarını dağıtır, bozar. Bazıları şöhreti çok sever, illa şöhret elde etmek ister. Allah korusun, bu gibi ameller, bu gibi niyetler insanın amellerini yiyip bitirir. Sahabelerde sıdık vardı. Yani niyetlerinde, amellerinde, sözlerinde, eylemlerinde, fiillerinde tamamıyla bir doğruluk vardı. O sebeple Allah katında yüksek mertebelere ulaştılar. Rabbim bizlere de böyle bir doğruluğu nasip eylesin. Gerek niyetlerimizde, ibadetlerimizde, söz ve amellerimizde sadık olanlardan eylesin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.
Nakil Kürsüsü. Kur'an ve sünnetten hayata. Nakilkürsüsü.com.